Evet, herkese merhaba. Ee, ağız bantlı kelime oynatma oyunumuzun part dördünü çekiyoruz. Ee, bir önceki videomuza elliden fazla like gelirse dört, part dördü çekeceğiz demiştik, söz vermiştik. Ee, Elif ve Mustafa ile bir araya gelince dördümüzün, dördüncümüzü çektik. Ee, şimdi başlayalım. İlk olarak taş kağıt makasla başlayalım hadi.
Evet.
Sen kazandın o zaman. İlk, ilk Mustafa'nın ağzını bantlıyoruz. Bakın Muhammed, Mustafa'nın ağzını bantlayacağım.
Ne de?
Konuş, konuşamayacak.
Kendi istediğimle şey yapacağım.
Ay. İki tanesini seç, iki tanesini bana, iki tanesini Elif'e anlatacağım.
Bakabiliyor musun?
Şimdi bu seferki oyunumuzda e, Ramazan konsepti yaptık.
Bakabilirim.
Ramazan deyince aklımıza gelen kelimeleri yazdık. Onlardan yapacağız. Bandı tut, açamadım. Çok sert oldu. Şuradan keselim. Tut Elif, şurayı tutsana. Gel Mustafa. Bize göstermeyeceğim.
Şurası.
Bir şey olmaz, üstten yaparım orayı. Ağzını şöyle yum. E, tam oraya geldi o da. Üstten bir tane daha yapayım en iyisi. Dur bekle, orayı, orayı bir kapatayım. İlk, ilk bana anlat o zaman. Şimdi Elif sen süreyi başlat. Mustafa bana anlatmaya çalışacak.
Hı hı.
Süremiz iki dakika. bir, iki, üç başla.
Hı hı. Hı hı.
İftar.
Hı
Bildim. Bir de bir.
hı. Hı hı.
Bir daha. Ağaç.
Hı hı.
Ağaç. Ayak.
Hı
A. A. Abajur.
hı.
A ile ne olabilir Ramazan'la alakalı? A değil mi? Bir daha söyle o zaman.
Hı hı.
Tek hece mi bu? İki hece. İki hece.
Hı hı.
Evet. Anaç. Ardıç. Argıç. <laughs> Ne bir daha söyle. Ağaç diyorsun. Ne diyor? Sen sen anladınız mı?
Ben anlamadım.
Ne diyor Muhammed sence? Bu pide. Pide mi? <laughs> Pide mi? Sahur. Pide. Ramazan.
Araba diyor sanki.
Araba.
Yok gerçi araba üç heceli.
Ramazan'la alakalı.
Ha ha. <laughs> Ben anladım.
İ, şey, teravih mi?
A ile başlamıyor. Sesli harfle başlıyor ama A değil.
E, E ile olabilir.
I.
Ya anladım.
Ben, tamam tamam ben anladım.
I, ılık. İ, I, O.
Hı.
Oruç.
<laughs>
Bildin mi? Evet. Hem de on altı saniye artırdım.
Ağzını niye açıyor?
Ağzını açma. Şimdi de Elif'e anlatacağım diğer iki kelimende. Evet, süreyi başlat. Ay, kameradan çıkma. Dur dur, başlatmadım. bir, iki, üç başla.
Teravih mi?
<laughs> Mustafa Ülke. Mustafa Ülke.
Anlamıyorum ki hiçbir şey.
Mustafa Ülke.
Dur Muhammed. Duygu mu?
Çok mu uzun bu ne? İki kelime.
Ne bu? İki kelime. İki hece. Sahur mu? Ben şu an sahur.
Durdurma, niye durduruyorsun?
Durdurmadım.
Taş.
Nefesini ağzı burnundan al.
Toz toz toz.
Muhammed dur teyzeciğim.
Arkadaşlar şimdi bu Elif'e ben tebrikledim.
Ben ya ama gerçekten bu ne ama hiçbir şey anlaşılmıyor ki dediğinden.
Dur Muhammed teyzeciğim. Dur dur. Dinle sen, şurayı dinle. E ama şu zaten.
<laughs> Bir de ediyor ya.
Burnuna nefesini al, anlaşılmıyor. Bu yapıyorsun ağzını. Ses çıkarman lazım. Hiç ses çıkarmıyorsun.
Komik değil. Benim bir dakikam geçti ya.
Hadi. Hadi hadi. Gülme de anlat.
Ya yürü ya.
Ee, iyice ağzını açtın.
Ya git gerçekten.
İyice ağzını açtın Mustafa. Anlaşılıyor. Anlamadım hala.
Zekat dedi.
E, zekat anlaşıldı. Bu ağzını açtın. Bu sayılmaz.
Ya gel Mustafa.
Yuka diyor.
Mustafa eksi bir aldın. E, iyice ağzını açıp söyledin çünkü oyunun şeyini bozdun. Hadi.
Bak gözlüğüm gitti senin yüzünden. Hayır bak. Ekmek. Ekmek işte.
Ekmek dönüştü.
Bombastik. Ekmek, ekmek. Ekmek.
Bir şeylik diyor sanki.
Ekmek değilmiş, başka bir şeymiş.
Ekmek, ekmek.
Ekmek değilmiş, değilmiş.
Lik. Bir şeylik. Eklik. Etlik. <laughs>
Hayır, öyle anlatmak yok.
A. Atlık. Ya gerçekten ama.
Açlık mıydı? Son anda anladım ben de.
Ben bu ben bunu saymıyorum. <laughs>
ikide sıfır Elif.
Hayır, bana, ben saymıyorum bunu, bana ne?
Şimdi şimdi sıra sende.
Saymıyorum.
Niye? İki daha şimdi sen anlatacaksın.
Saymıyorum ben bunu. Gözlüğümü sileceğim dur.
Şimdi anlatırken kazanırsın belki.
Bana da bantla. Bana da banlat.
Tamam, sonra Muhammed yapacağız.
Saymıyorum ben bunu bu arada.
Daha sen anlatmadın. Zaten bu Mustafa'nın sırasıydı.
Bana ne?
Ağzını yum. Gel. Yum şöyle.
Hı hı.
İyice bastır şunlara.
Hı hı hı.
Çıkıtır.
Çıkart sen de gel. Göstermeden kelime oynamayı bir öğrenemedin Elif. Geçen e, bir önceki de böyle yapıyordun.
Mm-mm.
Evet. Açık bırakmıştın şöyle. İzleyenler, o bölümü izleyenler hatırlar. Açma. Ay, bana göstermeden bak dur. Başlatıyorum. Mustafa başlıyoruz. Bir. Sen şu süreye bak şuradan. Süreyi bize söyle.
Bir, iki, üç başla.
Hı.
Bir daha söyle.
Hı.
Teravih.
Hı hı.
Bildim. Bu oyunun şampiyonu benim.
Hı. Hı. Hı hı.
Salata.
Hı hı.
Bir daha söyle.
Hı hı.
Ahmut.
Kağıt mı diyor?
Ahmut diyor.
Armut demiyor. Bir daha söyle.
Hı.
Gülme de söyle.
Ahmut diyor.
Açlık mı? Sen de mi açlık yazdın? Açlık mı? Bildim. ikide iki. Şimdi Mustafa'ya anlatacağım diğer iki kelimeyi. Ben yine süre artırdım.
Hı
Şampiyon belli, ikinciye bakacağız.
Ne yapıyor Elif ya?
Bir dur bir dakika. Bir, iki, üç başla.
Ne?
hı.
Ne? Zekat.
E, anla, ağzını anlaşılıyor.
Şeker.
Elif, Elif yine açtı
Yo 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 yo
Susuz,
ama ağzını.
yo yo.
susuz diyor, susuz diyor.
Şeker diyormuş.
Susuz diyor.
Anlamaya çalışacağız Muhammed.
Ne? Zekat. Namaz. Ha, ha, sahur mu?
Susu diyor, susu, susu diyor.
Sahur, iftar. İftar.
İftar mı?
Bit- Bitti.
Bildi. Bir tane daha, bir kelime daha var.
Yo, öbürünü de bildim ya. İkide iki.
İkincisi neydi? He. Niye çabuk oldu bu? Ama Elif, Elif anlaşılıyor zaten. Elif, Elif ağzı açıkken hatta daha az
Ben hem iki anlattım.
Ne kadar güzel <laughs> anlatıyorum değil mi?
anlaşılır konuşuyor. <laughs> Çok.
Sıra bende.
Çok
Dur sıra bende, sonra sende Muhammed.
Ben hem iki anlattım.
Aa, ben kendimi saymıyorum.
Hem de iki tane bildim.
Mustafa hiç güzel anlatmadı.
Şunu şey yap. Süreye e, şey yapın, kendime yapacağım şimdi.
Ben iki anlattım, iki bildim.
Bir tek Muhammed beni şey yaptı.
Bir de Elif'e de bir tane anlattım.
Ben de iki anlattım. Yok ben
Üstüme atladı.
Senden öndeyim.
anlatmadım ama iki tane, iki senden bildim, iki tane Elif'ten bildim ben. Şu an ben öndeyim.
Ama ben saymıyorum
Yo, ben iki anlattım.
Hem bilme, bilmede öndeyim.
ama.
Anlatmaya bakacağız.
Sen nasıl anlıyorsun anlamadım zaten.
Anlatmada ben öndeyim.
Sen ağzını açık konuşuyorsun zaten.
Mustafa demiyor ama hiçbir şey anlatmadı.
Hı hı.
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
İlkini hemen bildim.
Ha, teyzem bize anlatacak. İlk bana anlat.
Ne? Hı.
Sakla. Tamam, ilk bana anlat.
Hı hı. Hı hı.
Hı. Mustafa sen şu süreyi başlat.
Ne?
Hı hı.
Ne?
Hı hı.
Şeker mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Muhammed susar mısın bir dakika?
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Sahur.
Hı.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı hı.
Hı diyor. Hı diyor. Hı diyor. Hı hı.
Kesin saçma bir şey değil mi?
Hı diyor. Hı diyor.
Hı hı. Hı hı.
Hı diyor.
İki kelime mi? İki bir heceli.
Hır ya.
Ablacığım susar mısın lütfen? İki bir heceli, iki heceli. Üç, ikincisi de üç heceli. Ya ama iki kelime yazıldığını bilsem ben de yazardım. Sakız orucu bozar mı?
Anladık abi.
Ne?
Hmm.
Bozar mı? Bir şey oruç bozar mı? Ne bu?
elli saniye. Hı hı.
Su içmek orucu bozar mı?
Sus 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 sus.
Susar mısın? Lütfen sus.
Hmm.
Ruj orucu bozar mı?
Ya ne alaka? Hı hı.
Ya ilk kelimeyi anlıyorum. Lütfen ilk kelimeyi söyle. İlk kelime.
Ne söylüyor bu?
Hı hı.
Yaptığı şey
Kelime çok güzel.
bitti ki zaten.
Bitti.
Ya bu ne?
Göster. Nihat Hatipoğlu.
Sıra bende.
Ben sana diyorum ki oruç bozar mı, oruç bozar mı?
Sıra bende.
Evet dedim.
Ondan sıra bende, ondan sıra bende.
Bu ne? Ben de dedim herhalde baştaki kelime değişecek, oruç bozulur mu?
Sıra bende, sıra bende.
Tamam bende.
Bende.
Elif.
Ay bak harika fikirmiş bu.
Elif. Hı
Tamam
Sıra
hı. Hı
başlatıyorum.
bende.
hı.
Baş. <laughs>
Namaz.
Bunu bilemez bence.
Ramazan.
Uzun çünkü.
Teravih.
Kelimeyi görünce aslında çok mantıklı oluyor yaptığın sesler. Ama kelimeyi bilmezsen olmuyor. Sen benim bak şey yapıyorsun.
Hı.
Ben de bağırıyorsun.
Dört heceli.
Abiye gene susuyorsun ya. Bağır şimdi. Bağır şimdi.
Yok.
Mu. İlk harf M mi?
Hadi bağır.
Mu. A. M.
Diskalifiye et abi. Yürü git abinin yanına.
Bu.
Diğer tarafa. Diğer tarafa.
Tu. U.
İstemiyorum.
Ku. <laughs>
Hem beni şey yaptın.
Bu.
Diskalifiye ettin.
Ben bunu anneme söyleyeyim gerekli.
Cu. Çu.
Söyle.
D.
Söylerim.
Söyle.
Söylerim sana.
Ne diyorsun ya? İkinci U mu?
Dört heceli.
Pas öbürüne geç.
Pas hakkımız var mıydı şimdi? Ben de Mustafa'da bilsem yapardım. Teyzem çok mantıklı kelimeler yazmış. Benim hiç aklıma bunlar gelmedi.
Hopopozan mı?
Bu da üç heceli.
Muhab muhabbet.
Çok yardımcı oluyorum. İnşallah hiç bilemez Muhammed.
Uuu. Vu. Vu. Mu. Mu. Vu. Vu vu vu. Ne ya bu? Vu. Au. Ne bu? Abone ol. Wow. Bu. Bu.
Dört, üç, iki, bir.
Ramazan.
Bitti. <laughs>
Ben sıra bende.
Ne alaka ya?
Ne alaka? Çok alakalı.
Yuvalamayla davulcu.
Antepliyiz yani.
Sıra bende.
Benim de aklıma yuvarlama yazmak gelmişti ama sonra çok zor olur diye yazmadım.
Hı hı hı. Anlatmada ben kazandım.
Gel Muhammed, sana da azıcık yapayım da şu ağzını azıcık bana gel. Birazcık şey.
Gerçekten çok güzel bir...
Elime de yap, elime de.
Elif'e yaptık zaten.
Anlatmada kazandım ha.
Muhammed beni hep şey yaptı. Gördün mü? Bak sizi sustu, bana gelince bağırdı.
Git yaklaş.
Gerçekten çok seviyor beni.
Ağzını şöyle ağzını kapat. <laughs> Gel kameraya bak şimdi. Yaklaş. Hadi bize bir kelime söyle.
Armut.
E, ağzını açtı. <laughs>
Armut.
Teyze.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olmadıysanız abone olun.
Güle güle
Bu videonun eğer part beşini part beşi çektik değil mi biz şimdi? dört mü çektik?
Bir sonraki işte, bir sonraki.
Beş.
Bir sonraki partı bek istiyorsanız e, bir onu bin aboneye ulaşırsak çekeceğiz. Lütfen kanala abone olun o yüzden.
Güle güle.
Bu arada e, Mustafa da bir YouTube kanalı açtı. E, şuraya yazacağım kanalının ismini. Genelde oyun videoları çekiyor. E, onu da eğer ilginizi çekiyorsa ona da abone olun. Bir de Mustafa'nın kanalına belki bir video çekeriz. O benim kanalıma şimdi misafir olmuş oldu. Ben de onun kanalına gideceğim. Bakalım orada ne çekeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın. İyi iftarlar.
Hoşçakalın.
Ya da iyi şey diyelim.
Abone ol.
İyi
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 Ramazanlar, iyi
bayramlar. İyi
Ramazanlar, iyi
bayramlar.
bayramlar.
İyi bayramlar.
Ramazanlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Yaklaş.